Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Topçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Bugün
Şimdi çok güzel iki tane bebeğimiz var, değil mi Defne?
evet arkadaşlar, ben açmak için sabırsızlanıyorum. Açalım mı anne?
Evet, açalım Defne. Onun kardeşini ya da arkadaşını, artık ne diyorsanız açmıştık zaten arkadaşlar.
Bak diyor ki Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendiniz mi? Aynı şeyin diğerinde de yazıyor. Anne diğer kutuyu verir misin?
Evet, aynı zaten. Bak düştü.
Alayım.
Al da gel. Zaten aynı seri bebekler. Bizi tanıyan tanır. Nasıl tanır bizi insanlar Defne?
Aynı.
Ne yapıyoruz biz genelde?
Nasıl yani?
Aynı şeyden kaç tane alıyoruz?
2.
2 tane alırız Defne ile biz genelde aynı şeyden arkadaşlar.
Arkadaşlar bak, aynı şey burada da yazıyor. Aa, diyor ki Prenses Lola'nın yeni elbisesini beğendiniz mi? Demek ki bu bebekler yeni yapılmış ki bize diyor böyle prenses şeyinin yeni elbisesini beğendiniz mi?
Evet.
Ama bunlar eskiyecek, gene bu yazacak.
Olsun. Hadi bakalım açalım onu da.
Ben çok beğendim.
Öbür bebeğimizin bütün eklemleri hareket ediyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
El bileğinden ayak bileğine, dirseğinden kalçasına.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? İkisinde neydi bunun adı? Unuttum.
Dolabın üzerine çok güzel yakışacak ikisi de.
Diyeceğimi unuttum.
Aklına gelirse söylersin.
Açar mısın?
Ver açayım.
Heh, aç.
Aslında şey değil, bantla değil o. Arkadaşlar bütün eklemleri çok güzel oynadığı için bu bebekleri her yerde kullanabiliriz. İşte koltukların üzerine oturtturabiliriz, yatağa yatırabiliriz, ayakta tutabiliriz. Böyle bir pikniğe götürünce çok güzel bir şekilde oturabilirler. Ya da Barbie'nin arabasında seyahat ederken çok güzel de oturabilirler Defne, değil mi?
Evet de, tamam.
Açamadın mı?
Açtım.
Tamam. Açamadıysan hemen yardım edebilirim sana.
Ayağa kaldım.
Evet. Saçları da gayet uzun ve gayet gür, değil mi Defne?
Evet.
Gerçekten çok güzeller.
Açtık.
Aa, onun rengi, işte saç rengi çok güzelmiş Defne.
Bunun da güzel.
İnsan saç rengine çok yakın bir renk, değil mi?
İnşallah benim saçım da bu renk gibi. Ama gri bunun saçı.
Yani evet.
Gri.
Evet, gri. Ve çok yakışmış ona arkadaşlar.
Hiç kimsenin saçı gri değil.
Elbisesine de gelelim.
Elbisesi mi? Aa, ayakkabıları aynı.
Evet.
Olmaz böyle.
Hayır, bence çok güzel olmuş Defne. Ayakta duruyor mu Defne?
Duruyor bu.
Aa, şey yapınca ayak duruyor. Bir dakika durmuştu işte. Bir dakika şöyle.
O durdu mu?
Durduruyor bir dakika. Ha? Bu da durur.
Aa, durdu arkadaşlar ayakta.
Bu da durur bir dakika.
Ha, standa gerek olmadan ayakta durabiliyorlar.
Evet hani ben dedim ya. Dedim ya bu bir
Yalnız ikisinin de yüz hatları çok farklıymış. Ben aynı bebekler, sadece şeyleri değişik sanmıştım.
Bakayım. Yo, aynı.
Yok yok.
Aynı.
Bakayım bebeğe.
Aynı aynı.
Aynı mı?
Tipi aynı. Ben ayakta tutamadım.
Neyse. O da otursun o zaman Defne.
Bir dakika.
Oturturamadıysa. Ya. <laughs> O oturmak istemiyor da olabilir Defne. Hah, yaptık. Arkadaşlar.
Biraz böyle duruyor ama.
Seni tebrik ediyorum Defne. Evet, dolabın içine bu şekilde koyabilirsin. İkisi de çok güzel Defne.
Bakayım nasıl.
Gel bak. Karşıdan harika duruyorlar.
Ya ben buradan yamuk gözüküyor sanmıştım.
Elbiselerini inceleyelim Defne. İstersen hiç oynatma, ben sana anlatayım. Bir tanesinin elbisesi rengarenk, pembe pembe. Gerçekten pembenin uyumu var. Öbürünkünde de böyle paçalarında, eteklerin paçasında neler var? Dantel küpürler var.
Siyah. Ha, ikisinde de dantel var.
Ha, ama bu öbüründe danteli büstiyeriyle aynı olmuş.
Nasıl yani? Bu mu?
Üstü. Hayır, öbürü.
Bu mu?
Danteli, evet.
Bu da.
Alttaki dantel.
He.
Alttaki dantelle üstündeki dantelli büstiyer aynı olmuş.
Ben de şunu diyorsun sanmış sarı şeyi.
Ha yok yok, onu söylemiyorum. Üstünü söylüyorum. Üst elbisesini söylüyorum. Yani elbisesinin üst kısmını söylüyorum. Gayet güzel olmuş değil mi Defne?
Ben beğendim bence.
Ve bu kızımızın saçı ve eteğinin elbisesindeki renk gerçekten büyük bir uyum içerisinde olmuş. Ve bence bu elbisenin fiyonku da çok güzel olmuş. Pembiş pembiş bir tane fiyonku var Defne.
Nerede hani? <laughs> Evet.
Evet, o da çok yakışmış bence. Ama ikisinde de en beğendiğim şey saçları.
Durun. Benim ayakta durabilmesi çok kaliteli bence.
Evet, çok kaliteli. Hem de
Standa gerek yokmuş yani.
Evet, standa gerek yok. Böyle çoğu bebek böyle durmuyor arkadaşlar.
Ama
Barbie bebekleri bile oturtturamayabiliyorsun böyle.
Barbie bebekler hiç ayakta durmuyor arkadaşlar. Barbie bebekleri stand yapın ya.
Evet, bir de şey olmuyor. Oturmuyor. Yatar vaziyette oynaman gerekiyor çoğunda. O yüzden bunun bütün eklemlerinin oynuyor olması bence çok güzel olmuş. Değil mi Defne?
Aşırı güzel olmuş. Barbie bebekleri de böyle yapsın artık.
Evet Defne. Bunlarla daha çok Dediğim gibi küçük oyunlarda çok kullanacağız onları.
Ben mesela Barbie bebeklerimi sepete koymak zorunda kalıyorum. Birisinin ayağı sığmıyor, birisinin kafası sığmıyor sepete.
Evet. Paspas şimdi uyanınca, biraz ayılınca bunları görünce eminim bir saçlarını ağzına alacaktır. Bir tatlarına bakacaktır.
Paspasın tüylerine benziyor.
Evet, tüylerine benziyor.
Arkadaşlar bu arada paspas gri kedi. Siyah gözüküyor olabilir ama gri. Kameradan siyah gözüküyor ama buradan gri. Bildiğiniz gri gözüküyor burada.
Ama bazıları da onun kahverengi olduğunu da söylüyor. Herkese göre farklı bir renk gözüküyor herhalde. Paspas. Çünkü bazıları diyor ki ah çok ilginç, ilk defa bir kahverengi kedi gördük diyorlar.
Bence gri.
Evet, gri, vücudu gri. Normal kalan kısmı da bize siyah geliyor ama bazıları geliyor ve kahverengi diyor.
Evet, kahverengi. Hayır anne, buraları kahverengi. Kahverengi, bu göbeği gri.
Ama bize genelde siyah. Neyse, konumuzdan uzaklaştık gene. Paspas yaptı yapacağını ve konumuzdan bize uzaklaştırdı. Şimdi bizim konularımız ne?
Ne yaptı? Anne bir şey söyleyeceğim. Paspas ne yaptı? Uyuyor kedi.
Uyuyor ama bizim konumuzu dağıttı yani. Şu standları da arkalarına koy Defne istersen. Böyle bir dekor olsun. Defne hasta arkadaşlar.
Düşecekler. Düşüyorlar.
Ya prenses evi. Aa, gerçekten standları da çok güzelmiş Defne.
Durmuyor standları.
Evet, standları durmuyor.
Stand, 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 stand arkadaşlar durur ama bunlar. Bebekler duruyor, stand durmuyor.
Peki sen hangi... Tamam, standları kaldır durmuyorsa. Sen hangi bebeğe kaç puan verdin? Onu da söyleyelim, sonra arkadaşlara veda edelim.
Burada ayrımcılık yoktur çünkü hepsi ikisi de aynı yani.
İkisi de aynı değil mi? Birisi sarışın gibi, birisi de kumral gibi olmuş ama ikisi de gerçekten aynı arkadaşlar.
Ayrımcılık yapamayız.
Ben en çok pembeli bebeğin elbisesini daha çok beğendim aslında. Ama öbürünün bebeğin de elbisesi çok havalı. O yüzden çok bir ayrım yapamayacağım. İkisine de 10 puan veriyorum. Sen kaç puan veriyorsun?
Ayrımcılık yapamam. 10 veriyorum ikisine de. Yani toplam 20. Hatta buna 10,5, buna da 10,5, yani 22 puanla
Tamam. O zaman videomuzu sonuna gelebiliriz arkadaşlar.
kapatalım.
Bu bebekleri videolarımızda daha çok göreceksiniz.
Videomuza
Çünkü bu bebeklerle oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
like atmayı, abone olmayı, çintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <coughs> Sizi çok seviyoruz ve kocaman öpüyoruz arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>